Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda paylaştığımız birçok videonun altında yazmışsınız yorumlarda. Kırılan ve dökülen saçlar ve saçları güçlendirme için ne yapabiliriz? İşte bu videomuzda bunu sizlerle paylaşacağız. Saçlarınızı duşlara, duşta saçınızı yıkadıktan sonra saçlarınızı en son kekik suyu ile yıkayın ve durulayın. Saç diplerinizi duşa girmeden bir saat önce saç diplerinizi lavanta yağı ya da kantaron yağı ile saç köklerinize masajla yedirin. Bu uygulama saç diplerini temizler, iltihap varsa giderir ve yeni saçların çıkmasına vesile olur. Duş almadan önce kantaron ya da lavanta yağı sürüyorsunuz. Duşu aldıktan sonra duştan çıkmadan önce de saçlarınızı kekik suyuyla duruluyorsunuz. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.